Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Aydın'ın belki en güzel yerlerinde Güzelçamlık'tayız. Güzelçamlık'ın da en güzel alanındayız. Peki neredeyiz, nasıl bir yerdeyiz onu konuğumla birlikte değerlendireceğim. Konuğum işletmenin genel koordinatörü Nihan Hanım. Peki burası yaza hazırlığı nasıl gidiyor? Bu yaz buraya gelenleri neler bekliyor? Onu birlikte konuşacağız. Merhabalar Nihan Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Yoğun bir anda bizi kabul ettiniz.
Teşekkür ederiz. Evet, şu an tam yeni sezon açılışında biz de açılışımızı yapmak üzereyiz.
Teşekkür ederiz bunun için. Hı hı.
Bu ay sonunda açılışımız var.
Hı hı. Görkemli bir açılış olacak zaten.
Biz, evet, konserlerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Biz şu anda ufak tefek başladık ama birazcık tabii eksiklerimiz var. Ortalığı toparlıyoruz, temizliyoruz derken bu şekilde geçiyor.
Hı hı.
Ama sizi, evet, başladık.
Misafirlerinizi ağırlamaya başladınız ama. Hı hı. Neredeyiz tam olarak? Nasıl bir yerdeyiz?
Biz Kuşadası Güzelçamlı'dayız.
Hı hı.
2,5 dönümlük bir arazimiz var.
Hı hı.
Yeşil alan.
Hı hı.
İleride Milli Park var. Arka tarafımız Zeus Piknik.
Hı hı.
Yani tam ön tarafımız deniz kesinlikle.
Ön tarafta da deniz var. <laughs> Konum olarak çok özel, çok güzel bir yerde.
Doğa harikası, çok güzel bir yerdeyiz.
Zaten Ağustos böcek, cırcır böceği mi diyeyim, onların sesini duyuyordur izleyicilerimiz.
Evet.
Ne kadar güzel bir alanda olduğumuzun da ispatı aslında.
Kesinlikle. Evet, doğa olarak çok güzel, hava olarak da çok güzel.
Hı hı. Yaban hayatıyla barışık bir alan, evet.
Kesinlikle.
Şimdi peki buranın adı nedir? Kaç kısımdan oluşuyor? Neler sunuyoruz? Hizmetimiz nedir? Onlardan da detaylı bahsedelim.
Burası Hayal Bahçesi. Bu bizim ikinci sezonumuz olacak burada.
Hı hı.
Biz böyle çok geniş kapsamlı bir yer olarak düşündük burayı. İşte sabah kahvaltıyla başlıyoruz. Pub bölümümüz var, mangal bölümümüz var arka tarafta.
Hı hı.
Kuş cennetimiz var.
Hı hı.
Tekrar faaliyete girecek.
Geçecek.
Daha önce geçtiğimiz senelerde açıklama, bu sene tekrardan sıfırdan yapıyoruz. Çok güzel bir şekilde kuş türleri olacak.
Hı hı. Hı hı.
Papağanlar, her şeyi getireceğiz.
Kanatlılar çeşit çeşit olacak.
Evet, kesinlikle.
Hı hı. Şimdi sabah kahvaltıyla başlıyoruz dedik.
Evet.
Güzel bir kahvaltıyla başlamak için de güzel bir yer. Nasıl bir kahvaltı, ne tür çeşitlerimiz var, kahvaltınızın özelliği nedir?
Sabahları serpme kahvaltımız oluyor.
Hı hı.
Biz genelde doğal, organik olarak her şeyimizi alıyoruz.
Hı hı.
Zaten Güzelçamlı'da hani her şeyin organiği ve en güzeli var.
Hı hı.
Bal öylesine organik, tereyağı, zeytin zaten Aydın bölgesinde olduğumuz için en güzel zeytinler bizde.
Hı hı. Türkiye'nin en verimli ovalarından birine sahip bölge zaten.
Evet, kesinlikle.
Menderes'in de suladığı. Evet, çok güzel bir ova. Çok bereketli bir toprakta.
Evet.
Dağlarında bağ, ovalarından yağ akar derler.
Kesinlikle.
Aynen.
Odun ateşinde yaptığımız kızartmamız var.
Hı hı. Fırınımız da var o halde.
Evet, fırınımız var.
Hı hı.
Pide, pizza çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Hamburger, makarna çeşitleri var.
Hı hı.
Yani sabah kahvaltıyla başlıyoruz, öğle, akşam servisi gitgide değişiyor.
Evet, yani sabahtan akşama kadar istediğiniz her şeyi yiyebilirsiniz.
Evet.
Kahvaltıda da hani sınır yok. Günün her saatinde kahvaltı veriyoruz aynen.
Hı hı. Yapılabilir. Hı hı. Akşam nasıl bir yere dönüyor burası?
Akşam burası çok güzel oluyor.
<laughs>
<laughs> Çok hareketli oluyor.
Hı hı.
Birazcık daha sakin oturmak isteyen arka tarafta mangal bölümünde de vakit geçirebilir.
Hı hı. Bir arka tarafta çok geniş, güzel, yeşil bir alan da var. Onu nasıl değerlendireceğiz?
Evet. Orada böyle küçük organizasyonlarımız olacak.
Hı hı.
İşte doğum günü partileri çocuklar için, işte kutlamalar, nişan, bu tarz küçük organizasyonlar için.
Nişanlar, düğünler bile yapılabilir. Bence alan çok güzel ve yeterli.
Düğün olarak da düşünüyoruz.
Küçük kapsamlı.
Evet, yani küçük böyle kutlama tarzında hepsi olabilir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bayağı yeterli bir yeşil alan.
Hı hı.
Onun dışında bir çocuk parkı olacak. Çocuk parkı yapacağız.
Aileleri de düşünüyorsunuz.
Evet, çocuk parkı bir yerde olmazsa olmaz, yani bir anne babanın rahat edebilmesi için olması gereken bir şey.
Evet. Tutulmaz, evet. Hı hı. Hı hı. Şimdi yaza da güzel hazırlanıyorsunuz. Açılışla birlikte etkinlikler de olacak.
Evet, etkinliklerimiz olacak.
Nasıl bir yaz bekliyor buraya gelecekleri?
Haftanın 2-3 günü net canlı müzik düşünüyoruz biz burada.
Hı hı.
Onun dışında ara ara konserlerimiz olacak.
Hı hı.
Ünlü, sürpriz, evet sürprizleri bekliyoruz.
Ünlü isimleri de ağırlayacağız.
<laughs> Evet, Kuşadası Hayal Bahçesi Instagram hesabımız.
Sayfalarınızı takip etsinler, onları da söyleyelim. Hı hı. Oradan bütün paylaşımları yapacaksınız, bilgilendireceksiniz.
Oradan evet takip edebilirsiniz kesinlikle.
Hı hı. Kimler gelebilecek buraya ya da niye buraya gelsinler?
Bizim yani bir yaş sınırımız yok.
Hı hı.
İsteyen herkes gelebilir.
Kahvaltıyla başladığı için zaten gündüz aileler de gelebiliyor, arkadaşlar, gençler,
Evet. Bir de bizim Milli Park'a da yakın olduğu için böyle burada bir kahvaltı yapıp da hani oradan Milli Park'a gidelim ya da oradan çıktık burada bir şeyler atıştırıp yola çıkalım gibi, o şekilde de müşterilerimiz çok oluyor.
turist. Hı hı. Hı hı. Çok iyi bir durak olacak konum olarak burası.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Bereketli, bol kazançlı bir sene olsun bütün işletmeciler adına.
İnşallah. Çok teşekkürler. Herkes için. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.